Adını duyanların illallah dediği, aman uzak durayım, bulaşmayayım diye düşündüğü akrep, oğlak ve başak burçları. Bu burçların ortak özellikleri olumlu yönlerini duyma ihtiyaçları olabilir. Birçok kişinin zor ve tehlikeli olarak düşündüğü bir üçlü bu. Bir sırrınız varsa ve paylaşmaya ihtiyaç duyuyorsunuz, akrep burcu seçmelisiniz. Güvenilir bir dosttur ve sizin için kendini adayabilir. Yardıma ihtiyacınız varsa kendi derdi gibi sahiplenir. Hatta siz onu teselli etmek durumunda bile kalabilirsiniz. Oğlak burçlarına bir görev verin ve başka hiçbir şeye karışmayın. İşinizi, çocuğunuzu, çoluğunuzu, paranızı, herhangi bir şeyi birine emanet etmeniz gerekirse kesinlikle bir oğlak burcu seçmelisiniz. Sizin kendi işinizle ilgili bile lakayt davranmanıza asla izin vermez. Onunla tartışmayın, sorumluluk verin. Onu rahatlatmayın, görev verin. Başak burçları yok çok titizmiş, yok kontrolcüymüş, yok obsesifmiş. Peki ayrıntıların içindeki hataları kim buluyor onların düzeni olmasa? Bu dünya ne hale gelirdi hiç düşündünüz mü? Ne muhasebe diye bir şey olurdu, ne bankacılık, hizmet diye bir şey olmazdı arkadaşlar. Yapmaktan kaçındığınız her işi, her ayrıntıyı kim düşünüyor acaba? Bu videoda burçların karanlık yönlerini anlatırken tabii ki biraz abarttık ve biraz eğlence katmaya çalıştık. Belki de abartmamışızdır, belki de gerçektir.